Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Ee, kanalıma hoş geldiniz. İlk videom oyun videom yani. Ben daha daha önce videom bir videom vardı. Ee, ismi e, şey e, neydi o? Ha, ilk videomuzu çekmeden önce kana, e, kendimizi tanıtalım dedik diye ismini koydum. Ee, şimdi Stampede diye bir oyunumuz var. İnterneti kapatacağım çünkü e, şey interneti kapatacağım çünkü e, bir dakika temizleme işlemi var. E, çünkü şey e, bir dakika e, bu oyun internetsiz de oynanıyor. E, ve internet olunca nedense kasıyor. O yüzden interneti kapatıyorum. Şimdi tavuk ve aman kuş ve işte adam çıktı. Bence rahatlatıcı ve güzel bir oyun bu. Ee, hadi Buffalo. Oyunun amacını şimdi oynarken açıklayacağım. Bakın arkadaşlar, bu hayvanları yakalayarak alıyorsunuz. Şimdi mesela mamut alalım. Ha, e, şeye şeyi açtım. Ee, yani burası şey. Ee, neydi o? Hayvanat bahçesi işte. İnsanlar geliyor, ben de para alıyorum. Mesela şunları yükseltiyorsunuz. Yükselttim. Evet, güzel oldu. Konuşamıyoruz. Bedava. Paralı değil. Evet, şimdi mamutla bir oynayalım. Mamut e, şöyle kral fil, bir de kral fil var. Bunlar e, bütün hayvanları ezebiliyor ama belli bir süreden sonra sizi sırtından atıyor. Yani şöyle bir oyun. E, basılı tutarak hayvanın üstünde duruyorsunuz. Eğer parmağınızı çekerseniz e, gidiyorsunuz, düşüyorsunuz. Yani sizi fırlatacak. Bakın fırlattım. Sonra hayvan e, Şu sarı çemberi gördüğünüz gibi altında çıkıyor zıplayınca. Yani elini tabletten bırakınca çıkıyor. Bakın şimdi ünlem işareti geldi ya. Bizi fırlattı kendi kendine. Sadece fil, mamut, e, işte fil tarzı e, şeyler oluyor. Bunların ünlem işareti geldiğinde ise e, hızlanacak demektir. Evet, kral fil. Tamam. Öldüm, evet. Ben demiştim ya e, arkadaşlar, altınızda bir çember oluşuyor ya. İşte hayvanın hayvanın içine girdiğinde oluyor. Bazen böyle sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bakın. Şimdi girdi, aldı seni. Ama girmedi, alamadım. Hayvan yoktu. Öldüm. <laughs> Öl, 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 öl. Öl. Sen de öl. Uy, bu değil bu. Tavus kuşu.